Selam ballar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni gelecek ara güncellemeyi ve Silver Pegasus nasıl alınır onu konuşacağız. Şimdi hemen videomuza geçelim. İlk etapta kız kıyafetini göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhtemelen kurabiye parayla alabileceğiz arkadaşlar. Şimdi erkek kıyafetine geçelim. Erkek kıyafeti de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bence bu da gayet güzel bir kıyafet. Özellikle ben gözlüklerini çok sevdim. Yine muhtemelen bunu da kurabiye parasıyla alabileceğiz. Yeni bir de uçağımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarasaya çok benziyor. Ve bence çok güzel, gerçekten model olarak çok beğendim. Bir de yarasa peti geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok sevimli görünüyor bence. Özellikle kulaklarındaki kalpler çok tatlı olmuş. Bunu da yine e, balkabağı parasıyla alabileceğiz diye tahmin ediyorum. Son olarak Sky Pegasus'u nasıl alınır arkadaşlar, size onu anlatacağım. Öncelikle gelen maili size göstermek istiyorum. Gümüş dedikodu. Bu ürkütücü Cadılar Bayramı karanlığından beni kurtaracak bir ışık hüzmesi dilerken bir şey beni duymuş olmalı. Her zamanki gibi her şeyden daha parlak bir şekilde Sky belirdi. Bu sefer yanında daha önce görmediğim bir evcil hayvan vardı. Bir Pegasus. Ve işte heyecandan telefonumu düşürmeme neden olan kısım. Artık Play puanlarınızı kullanarak evcil hayvanı ve Sky zırhını ücretsiz olarak alabilirsiniz. Pegasus Sky Pet yedi yüz elli puan, gökyüzü zırhı iki bin yedi yüz elli puan. Peki bunu nasıl alacaksınız arkadaşlar? Hemen onu da göstermek istiyorum. Google puanları Google Play'in ödül programıdır. Yani Google Play'de her alışverişinizde mücevher, evcil hayvan vesaire bu tarz puan kazanabilirsiniz. Ve bu puanları daha sonra ürün ve indirimlerle değişebilirsiniz. P K X D bu oyun puanlarınızı kullanarak oyun içerisindeki ödülleri Pegasus Sky Pet veya Sky Zırhı ile değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar bu puanları nasıl kazanıyorsunuz? Hemen kısaca onu anlatayım. Google Play'de yaptığınız her harcama size belli bir puan getirir. Yani sadece P K X D harcamaları değil, bütün harcamalar size puan getirir ve siz bu puanları menüden puanlar, puanları kullan diyerek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fakat Türkiye için şöyle bir durum var. Maalesef biz Türkiye'den şu anda bu kampanyaya dahil olamıyoruz. Yani Google Play puanlarımızı biz şu anda kullanamıyoruz. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu ne kadar doğru olur ya da ne kadar yapılabilir bilmiyorum ama şu şekilde deneyebilirsiniz. Arkadaşlar Google hesabınızın ülkesini değiştirerek belki bu zırhı alma şansınız olabilir. Ben kendim denemedim. Denemediğim için yüzde yüz işe yarar demiyorum.
Olma ihtimali mümkün. Ama tabii ki bu ülke değiştirme olayı da çok kolay olan bir şey değil. Sadece bu benim fikrim. E, denenebilir, deneyebilirsiniz. Eğer deneyip e, alırsınız da lütfen yorumlarda belirtin. Arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha çok bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.